Sen niye kaldırımdan gidiyorsun?
Bir trafik polisi kaldırımda bisiklet süren çocuğa şaka amacıyla trafik cezası kesiyormuş gibi yaptı.
Gelir misin buraya? Burası kaldırım, yayalar için burası. Sen şimdi burada motor sürüyorsun. Kaskın nerede senin? Yok mu? O zaman sana ceza yazacağım sana. Şimdi sana ceza yazacağım.
Polis kuralları hatırlatırken ortamı neşelendirdi ve çocuğa güvenli bisiklet sürmenin önemini eğlenceli bir şekilde anlattı. Olay çevredeki insanlar tarafından gülümsemeyle karşılandı ve çocuk için de keyifli bir anı oldu.
Bir hafta çizgi film yok. Duydun mu? Bir hafta çizgi film izlememe cezası. Bu kaldırımı kullandığın için. Kaskı takmadığın için de bir hafta yatağını toplayacaksın. Duydun mu? Kendi yatağını kendin toplayacaksın. Adın ne senin? Aslan. Şuraya bir imza at bakayım. Şuraya. Bir hafta bakacağım, eğer bunları yapmazsan bağlarım motoru, tamam mı? Tamam mı? Görüşürüz.
YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.